<laughs> Ay ne? Sakın. Hadi baba, yürü baba, tam şuraya, tam. Bana bak. Aymen. Aymen, sus bak, çekim yapıyorum. <laughs> oy, oy oy. Oy yap kedi, ar Şuralarda yap da görsün. Yere yap oğlum. Kediye yap da çekim yapalım işte. Birlikte yapın ha. Yanına çak. Yanına al. Kaçıyor <laughs> mu Kaç <ya>, bu? Bir <laughs> bana verir misin? <laughs> Şu demek ki şey nerede? Şunu da at Eymen önüne. Dur bak. Ödün. Neyse ben böyle güçlendireyim. Anladı onu. bir şey olmayacağını bıraktı. Bak ben onu güzelleştireyim. Bir bırak oğlum. Bir bırak oğlum. Onun arkasından dokununca uçuyor. Hadi Odin atla Odin atla. Aha. Odin atla. <laughs> yakala Odin yakala. Hadi hadi Odin. Hadi yakala Odin yakala yakala koş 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 koş. Ya bu da sana benim aklıma gelmişti.